Çok teşekkür ediyorum. Bu da senin beşin. İyi misiniz? Aferin size. Sayın Bakanım hoş geldiniz. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Açılalım. Geniş gel, geniş gel.
Elhamdülillah.
beş yüz dönüm, beş yüz dönüm, e, otuz beş firma, otuz beş parseli otuz iki firmaya tahsis edilmiş durumdayız. Bütün parseller iş tahsis edilmiş durumda Sayın Bakanım. E, bu parsellerden e, belirtmiş olduğum gibi dört tanesi inşaata başladı. Biri e, faaliyete geçti Allah'ın izniyle.
Az kameranı çek abi sen de.
E, beton parke düz imalatı yapıyor.
Evet.
E, iki de fındık fabrikası inşaat devam ediyor. Bir tane de tekstil fabrikası, fabrikası inşaatımız devam ediyor Sayın Bakanım.
Ne zaman bitecek burası?
E, Kasım'ın e, so, son ayında bitiyor.
Adam açıyı kapatıyor, ne yapayım ya?
Ve üç günde Sayın Bakanım beş bin böyle insanımıza
E söyle abi.
İnşallah.
iş imkanı, aş imkanı
İş
Güzel.
sağlamış oldu.
Buranın kamulaştırması ne kadar?
Buranın kamulaştırması yaklaşık iki yıl sürdü. O süreçte ciddi destekleriniz var Sayın Bakanım.
Allah razı olsun.
Sonsuz müteşekkiriz. O dönemde sizleri çok rahatsız etmiştik.
Estağfurullah.
Bizi hiç kapınızdan boş çevirmediniz. Onun için burada her yürüyüşümüzde sizleri anıyor, baş tacımızsınız. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Ama işte biz de
Bu kırk yıllık hayalde imzanız var Sayın Bakanım burada.
estağfurullah burada fabrikalar yükselince biz de mutlu olacağız.
Evet. İşte biz de bugün işte sayenizde bugün yükselen fabrikaları burada görüyoruz. Allah razı olsun. Sayın vekillerimizin önderliğiyle ve sizin başımızda oluşunuzla bu süreci Sayın Valimizin de özellikle e, süreçte ciddi destekleri var.
Estağfurullah.
Allah razı olsun yürütülmesi noktasında altyapının.
Nasıl gidiyor? Ne iş yapıyorsun sen? Bayağı sıkıntı.
Tamam,
Buyur. Kendine iyi bak. Hadi görüşürüz. İyi misin?
Biraz geniş, biraz geniş.
Nasılsınız? Öyle mi? Sana hediyemiz var. Tamam. Hadi bakalım görüşürüz. Nasıl gidiyor? Allah yardımcınız olsun. Geliyor mu turist? Biraz açıldı mı? Hayırlı işleriniz olsun. Hoş bulduk.
Sanayi Teknoloji Bakanı.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hediyemiz var size. Bunu kime verelim? Sana verelim. Damada verelim. Tamam. Hayırlı günleriniz olsun. Nasılsınız? İyisiniz? Okula gidiyor musun sen? Kaça?
Pardon efendim.
Bir sana hediyem var. Gezmeye mi geçecek? Hadi bakalım. Hediyemiz var. Kabul eder misin? Hediyemiz var.
Teşekkür ederim bakayım.
Bak. Biz teşekkür ederiz.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı.
Hayırlı günleriniz olsun. Sağ olun.
Teşekkürler arkadaşlar.
İyisiniz. Nasıl gidiyor? Maşallah. Bir tane mi var?
Önce bir hesap etti ama Sayın Bakanım.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Nasılsın? Öyle mi? Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Afiyet olsun. Şunu nereye bırakıyoruz? Bilhassa Estağfurullah.
Bakın çok teşekkür ederim.
Bayağı cesur, ata falan binmiş. Hadi bakalım. Allah acılarını göstermesin. Hayırlı olsun.
Sanayi, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank Bey var. İşletmemize hoş geldiler, sefalar getirdiler.
Ordumuza, ilçelerine bir ziyaret gerçekleştiriyoruz. Şehrimize Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak kazandırdığımız projelerin resmi açılışını gerçekleştireceğiz. O projeler sayesinde şehrimizin ekonomisini, refahını daha da arttırmaya çalışacağız. İşte böyle güzel bir vesileyle gelmişken tabii ki bir Sanayi ve Teknoloji Bakanı'nın O S B'yi ziyaret etmemesi olmazdı. Ama O S B'de de sizin gibi emekçi kardeşlerimize selam vermeden geçmek olmazdı. Ben gerçekten Fatsa'da böyle güzel bir tesisi görmüş olmaktan, bu üretim ortamını görmüş olmaktan, siz değerli kardeşlerimle bir araya gelmiş olmaktan çok memnunum. Rabbim inşallah işlerinize kolaylıklar versin. Her türlü yatırımı yapabilirsiniz, her türlü tesisi kurabilirsiniz. Ama içinde emek verecek, ter dökecek kardeşlerimiz, emekçilerimiz olmazsa o işletmeler hiçbir işe yaramaz. İşte el birliğiyle, sizlerin sayesiyle, sizlerin alın teriyle biz Türkiye'yi büyütmenin, kalkındırmanın derdindeyiz. Bu şirketimiz de sizlerin sayesinde göz bebeği firmalarımızdan bir tanesi. Allah'a emanet.